Evet.
Basketbolcu.
Evet.
Küçüklüğümüzün kahramanı.
Merhaba, nasılsınız? Umarım. Bir şey diyeceğim bak, bugün klimaları açtılar.
Baksana oğlum, ev var ya.
Ev var ya mis gibi oldu, yemin ediyorum.
Ev,
Muhteşem, muhteşem keyifliyim.
ev yemin ediyorum buz devri.
Muhteşem keyifliyim.
Ben kalamam ama bu şartlarda.
Ev buz devri.
Ben istemiyorum açıklamasını.
O zaman
Abiciğim istemek zorunda mıyım ya?
kalmak zorunda da değilsin bu.
Sizin muhteşem insanlarsınız. Anlıyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, dört tane aldım ondan. Salatanın içine koyacağım diye aldım.
Tamam sen benim.
Nar yok, nar. Nar, çık, nar çıkmıyor artık.
Benim.
Güzel nar yok.
Var mı?
Ayıklanmış nar aldım, onu salataya koyacağım ben.
Oğlum ben sana az ayaklama al.
Ama sen ye diye bak evi yeni
Aha.
Bir tane
temizlettim. Bak ya kurban olayım. Oğlum safi zararsın ya.
Zarar, hakikaten zarar bu çocuk.
Büyük zarar ya.
Sen de isteseniz de kovamazsınız.
Evet.
İbo senin şey var ya. Seni attım ya köpek balığı diye.
Ha.
Millet burnunu köpek balığının şeyi yapmış. <laughs> Bana atıyor Allah ya.
Oğlum bak insanlar insanlar beni kötü ya.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Yusuf hala döküyor.
Ya yok lan üzerime kanal döküldü yemin ederim. Bak. Bak gözümdeydi bak.
Ben geriliyorum ya. Sado bak artık oraya koymuyoruz montları. Git. Şunu adam akıllı orada dolap var.
Güzel.
Hayır kalkmıyorsun.
Bak ne yaptınız. Bak.
Annen iyi yayınlar dedi. Teşe e, benim geldiğimi gördüler, kaç gündür sıcak mahvet.
Bak lan bu.
Hayır be anne. Teşekkür ederim anne. Hoş geldin bu arada.
Oğlum ne güzel yayın yapıyorsun lan bugün sen.
Evet.
Abi ben bir dakika katılmayı şey
Şu an çok keyifliyim ama. Şu an keyifliyim. Anladın mı?
Bir İngilizce
Oo bir şey diyeceğim. Dur. Oğlum bugün İspanyolca konuştum lan bugün.
Ya git ya.
Evet.
Vallahi.
Biliyor musun?
Ya! Bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben ben senin için nar
Kel ne yapıyorsun?
Geziyorum, sahildeyim.
aldım. Hala geziyor ya.
Süleyman Suyla
Ne yapayım, gezmeyeyim mi Yusuf'cum? Ne yiyorsun ya?
Nar. Senin için almıştım, İbo yiyor.
İbo geldi mi İbo?
Ha.
İbo da bana diyordu ki abi haber ver. Ulan yamyam hani lan haber veriyordun?
E tamam dedim gel gidiyorum dedim ya. Sen dedin ki yarın gel.
Ulan İbo. Ulan İbo. Narları bırakın bari de ben yarın yiyeyim onları.
Abi bir şey diyeceğim.
Harbi ha.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Lütfen bu şekilde konuşma abi.
Nasıl konuşayım peki? Peki İbo, İbo hak ediyor mu bunu, hak etmiyor mu?
Lütfen rica ederim. Nasıl anlamadım?
İbo bunu hak etmiyor mu peki?
Abi hiç insanları bu şekilde yargılama. Biraz abi yazdım.
Yusuf. Beni övmeyin kardeşim. Narları yemeyin.
Delale delale, mıgo delale delale. Öpüyorum hadi. Hadi evine.
YouTube o zaman.
Sen yanlış örneksin. Sen hiç iyi şeyler olmuyor şu an.
O zaman bay bay.
Öptüm. Öptüm.
Hadi ben de görüşürüz.
Yaşlı başlı adam ya.
Bence de argo ve küfür olmasın lütfen. Evet, dikkat ediyoruz. Bundan sonra evet vallahi gerçekten dikkat ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Katılıyorum valla.
Oğlum bu kedi ne?
O nere, bir yere mi girdi o?
Tavandan geliyor sesi.
Yine o mutfağın altına girmiş olmasın o? Nerede?
Oğlum ne bileyim.
Oğlum dolapta dolapta kalmış olmasın lan?
Pika! Pika!
Lan. Lan oğlum kim kapattı bunu buraya?
Ben daha yeni geldim Kur'an çarpsın.
Yazık günah ya.
Gel buraya. Tuvaletini yaptın.
Dur.